Oh, solo mio. Come on.
Sinyor. Oğlum çarşıdan yeni geldik. Hangi ara tıraş olduğunda hazırlandın ya? Ben daha anca giyinebildim.
Yıldırım aşkı oğlum benimki. Fato buradaymış. Onu ziyaret edeceğim.
O çiçekler ne?
Fato çiçeği bunlar. Fato. Yengene vereceğim. Şşt. İyi görünüyor muyum? Nasılım? Hı? Hı?
He? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Nasılsın demedim oğlum. Nasılım diyorum.
İyisin. İyisin sağ ol. Ben nasılsınım?
Uçtun mu oğlum? Bak kız diyorum. Fato diyorum.
Foto.
Oho.
Foto.
Sen şapı yiye yiye tam şapşal olmuşsun be abi. Tek aşkım. Geliyorum aşkım.
Tek tek basaraktan, bade süzerekten. Buongiorno signor. Selam yazıcı. Ne güzel kokuyorlar değil mi?
Kim o?
Benim. Fotoların fotosu. Benim.
Bekle.
Bekleyemem. Solarız.
Ne diyor bu ya? Banyo yapıyorum.
Saatler olsun.
Derdin ne senin?
Affedersin Fato'ya.
Of, burada da mı rahat yok?
Fato, bunlar senin için. Hiçbir şey görmedim. Vallahi. Çıplak mısın?
Ne çıplığı?
Giyiniksin ama sen.
Fotoğrafları banyo ediyorum. Şaşkın.
Ha, şey. Al o zaman çiçeklerle kokulu banyo edersin.
Vedat, daha fazla saçmalayacaksan babamı da çağıralım bu sohbete diyorum. Ne dersin?
Yok ya. Ben şey için. Yani gerçekten. Ya hani fotoğraf için çiçek, bitki, fotosentez. Biz de seninle sentez foto.
Of, tamam Vedat, ver şunları. Sen gidip başla fotosenteze. Beynine oksijen gider belki biraz.
Abi tamamdır bu iş. <clears throat> Ben kuruyorum çadırı.
Defol!
Oksijen çadırı.
Bütün filmler yandı işte ya.
Oh, solo mia.
Bu ne ya?
Come on with me.
Seyfi.
Kiss me my darling. Kiss me, kiss me. Oh bella, signora Fotoromana Fattore. Bunları senin için dalından tek tek yoldum. Gerçi bu çiçekler senin yanında solgun birer not kalacaklar ama küçük hanım.
Oo, teşekkür ederim küçük bey. Zira paşa babam da çok duygulanacaktır bu çiçekleri görünce.
Oh mamma mia. Güzel olduğunuz kadar tehditkarsınız da. Hı?
Çav, çav. Hadi canım.
Oh solo mia.
Of! Bir banyo odası rica ettik. Botanik bahçesine döndü burası resmen.
Hadi oğlum Mehmet ya. Sürekli durursan kız gidecek. Yardım et Allah'ım.
Mehmet?
Şey Fato. Ben geçiyordum buradan. Kapı menteşe, duvar şey oldu da onun için. Ben şey oldum o yüzden.
Ne diyorsun sen Allah aşkına ya? Şu çiçekleri alır mısın benim için?
Ne? Nasıl yani?
Ya Sinyorla terliksi getirdi. Ya bir vazo bulup koy da bir işe yara bari.
Anlıyorum.
Sağ ol.